Şu anda Erzurum'dan, meydandan yüz bin kişi buradan sizlere sesleniyor.
Buyurunuz Sayın.
Resmi rakam bu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erzurum'da toplu açılış töreninde yaptığı konuşmada, Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla, Cumhuriyetimizin yeni asrında, coğrafyamızdaki bin yıllık geçmişimizin en önemli atılımını yapmaya hazırlanıyoruz, dedi.
Bismillah.
Gürcükapı Kentsel Dönüşüm Projemiz hayırlı ve uğurlu olsun. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de İspir Rize il sınırı yoluna canlı olarak bağlanıyoruz. Karşımızda Karayolları Genel Müdürümüz Sayın Abdülkadir Uraloğlu, İspir Kaymakamı Sayın Murat Acar bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Abdülkadir Bey, duyuyor musun bizi?
Sayın Cumhurbaşkanım, Rize Erzurum aksında bulunan İspir'den size saygılarımızı iletiyoruz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalacak. Şöyle bir zoomlayalım. Tüneli filan bir görelim. Maşallah. Evet, yirmi kilometre, bir buçuk kilometresi tünel. Yani bundan ben de istifade edeceğim ha. Rizeliyim ya. Rize milletvekili de burada. Sabah oradan gelmişler. Maşallah. Tamam. Evet. Kordelayı kesebiliriz. Makaslar bugünün hatırasına sizde kalacak. Cumhur İttifakı orada el ele omuz omuza kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
İspir Rize yolu ve tünelleri hayırlı ve uğurlu olsun saygıdeğer hemşehrilerimiz. Şimdi de Çat Afet Konutlarına gidiyoruz. Karşımızda AFAD Başkanımız Sayın Yunus Sezer, TOKİ Başkan Yardımcımız Sayın Orhan Yüce ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Zafer Aynalı bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Çat kapı çata bekliyoruz diyorlar.
Şöyle konutları bir görelim. Şöyle konutları bir görelim. Konutları görelim. Konutları görelim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Erzurum yeni miting alanında, Gürcükapı Kentsel Dönüşüm Projesi, İspir-Rize İl Sınırı Yolu ve Çat Afet Konutları ile yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış törenine katıldı.
Evet. Şöyle konutları da bir görelim. Şöyle konutları da bir görelim. Evet. Çat'taki konutlarımızda sakinlere hayırlı olsun diyoruz.
Çat Afet Konutları hayırlı ve uğurlu olsun. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız.